Düşünün, bir ülkede bir İçişleri Bakanı çıkıyor diyor ki, devletin televizyonu, TRT'ye çıkıp diyor ki bir siyasetçiye her ay 10 bin dolar rüşvet veriliyor. Ben siyasetçiyim, töhmet altında kalıyorum. Diğer partilerdeki siyasetçiler de töhmet altında kalıyorlar. Daha önce mecliste görev yapıp şimdi görev yapmayan siyasetçiler de töhmet altında kalıyorlar. Ne demek ya? Bir siyasetçiye her ay 10 bin dolar rüşvet vereceksin. Bunu ben söylemiyorum. Ben söylesem diyecekler bunlar siyasi, çekişiyorlar kendi aralarında. Ama bir ülkenin İçişleri Bakanı çıkıp bunu söylüyorsa, emniyet istihbarat da ona bağlıysa o bu işi biliyor demektir. Peki gelelim şeye. Adaletle yönetilen bir devlete. Böyle bir olay olduğunda adaletle yönetilen bir devlette ne olur? Önce İçişleri Bakanlığı onu oraya atayan kişi çağırır. Der ki bir dakika, hoş geldin. Ayda 10 bin dolar alan bu sahtekar rüşvet kim? Bu siyasetçi kim? Bana ismini ver. Derhal bunu yargıya vereceğiz. Siyaseti kirlilikten arındıracağız. Siyaset kirli alan değildir. Siyaset halka hizmet etme alanıdır. Adını ver, gereğini yapacağız. Böyle bir olay oldu mu? Olmadı. O zaman adalet nerede? Rüşvetçinin ödüllendirildiği bir ülkede adalet olmaz, hak olmaz, hukuk olmaz. Siyasetçi rüşvet aldığında hesabını soracaksınız. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını bir siyasetçi yiyebilir mi? Kul hakkını bir siyasetçi yiyebilir mi? Milletin oylarıyla geleceksin, millete hizmet etmek değil, milletin, devletin hazinesinin içini boşaltacaksın. Başka bir olay. Antalya Serik. Antalya Serik. İki bakan, vali, iktidar partisini ve onu destekleyen partinin milletvekilleri bir aradalar. 500 bin liralık bir paradan söz edilir. Serik Belediye Başkanı AK Partili diyor ki, ya nereden çıktı bu 500 bin lira? Kim aldı bu parayı? Bu rüşveti kim aldı? Bakan diyor ki senden önceki bir olaydı. Serik Belediye Başkanı da diyor ki, ya siz bunu biliyor da sesinizi çıkarmıyorsanız yazıklar olsun deyip toplantıyı terk ediyor. Bu belediye başkanı AK Partili ve o belediye başkanını ben alkışlıyorum. Helal olsun diyor. Peki ne oldu?
İki bakan, vali, milletvekili orada 500 bin liralık bir rüşvetten söz ediliyor. Kimsenin ruhu, kılı dahi kıpırdamıyor. O zaman böyle bir ortamda hiç kimsenin can ve mal güvenliği olmaz. Bir gün birisi gelir, sizin malınıza çöker, evinize çöker. Gün sağcı solcu olma günü değildir. Gün kavga günü de değildir. Gün elden kayan bir memleketi tekrar raylarına oturtma günüdür. Merkez Bankası'nın kasasında 128 milyar dolar buharlaştı. Kimse bilmiyor nereye gittiğini. Efendim millete verildi, milletin cebinde. Soruyorum esnaf, ev kadını, bakkal, terzi, berber, kuaför. Arkadaş sende var mı? Nerede, ne gezer diyor. Nerede peki bu para? Böyle bir tablo yaşıyorsak bu tablodan Türkiye'yi nasıl çıkarırız? Bunun üzerine düşünmemiz lazım. Gün düşünme günüdür. Kavga günü değil. Slogan günü de değildir. Freni patlamış bir kamyon yokuş aşağı gidiyor. Hepimiz o kamyondayız. Allah sonumuzu hayır eylesin diyoruz. Bir devlet nasıl yönetilir? Adaletle. Adalet ne demektir aynı zamanda? Adaletle yönetim ne demektir? Hepimiz devlete vergi veririz. Hepimiz. Çocuk yeni doğar, vergiyi ödersiniz. Emzik alırsınız, süt alırsınız, altına bez alırsınız, hepsi vergilidir. Öderiz vergiyi. Peki çağdaş demokrasilerde nedir? Bizim ödediğimiz verginin hesabını parayı harcayan millete verir. Hesabını verir. Eğer bir ülkede bütçe için parayı bizden alan, parayı toplayan bir siyasal iktidar hesabını vermiyorsa bizim paraların nereye gittiğini biz bilmeyiz ve orada demokrasi yoktur. İktidar diyor ki hastane yaptık. Eyvallah, başımın üstüne yapabilirsin. Seviniriz. Yol yaptık. Seviniriz. İyi ki yaptın. Havaalanı yaptık. Eyvallah yap. Dünyanın en basit sorusunu soruyorum. Arkadaş bunu kaça yaptın? Benim bunu bilme hakkım var. Çünkü bu parayı ben ödüyorum. Bakın bir şey daha söyleyeyim. Son 18 yılda bizim Londra'daki bir avuç tefeciye ödediğimiz faiz 187 milyar dolar. Suriyeliler geldi. Ödediğimiz para. Sayın Erdoğan açıkladı 40 milyar dolar. 2 yıl önce. 40 milyar doları bizim çiftçimize verseydi ne olurdu? Bütün Orta Doğu'yu beslerdik. Afganistan'dan gelenler var.
Tam bir felaket. Suriye'den gelenler yaşlı, genç, kadın, çoluk, çocuk beraber savaştan kaçıp gelmiş. Oradan eline silah versen cepheye gidecek. Hepsi genç. Ne işin var kardeşim? Ne işin var? 2900 kilometrelik bir yolu aşıyor ve Türkiye'ye geliyor. Yol geçen hanına döndü. Ve deniyor ki hükümet, diyor ki daha doğrusu, bunu da biz Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamadan öğreniyoruz. Efendim neymiş? Afganlar Türkiye'ye gelecek. Türkiye'de oturacaklar, kalacaklar. Bunu en üst düzeyde taraflar görüşüyorlar. Efendim finansman işini halledersek yeni mülteci almaya devam edeceğiz. Kimden izin aldın kardeşim? Benden mi izin aldın? Vatandaştan mı izin aldın? Günümüzde devletler ikiye ayrılır. Otoriter devletler, demokrasi gelişmiş devletler. Otoriter devletlerin hiçbirisi gelişmemiştir. Demokrasisi gelişmiş olan bütün ülkeler gelişmiştir. Kişi başına gelir 50 bin dolar, 40 bin dolar, 25 bin dolardır. Ama biz bir ara 12 bin dolardı gelirimiz, şimdi 8 bin dolara düştü. O yüzden zaten millet perişan vaziyette. Cumhurbaşkanı devletin sigortasıdır. Pozisyonu gereği Cumhurbaşkanı seçilecek kişi devletin sigortasıdır. Bir tartışma çıktığında partiler arasında ve bir uzlaşma sağlanmazsa Cumhurbaşkanları bütün bunların tamamını davet eder. Beyler nedir bu iş? Çözüm masası oluşturur. O nedenle Cumhurbaşkanlığı makamı devletin sigortasıdır. Ve o nedenle Cumhurbaşkanlığı tarafsızdır. Tarafsızdır ki Cumhur'un başkanıdır. Yani 83 milyonun başkanıdır. Cumhurbaşkanı her gün konuşmaz. Cumhurbaşkanı olacak kişi çok önemli günlerde konuşur ve bütün millet bakalım Cumhurbaşkanı ne diyor diye büyük bir dikkatle onu dinler. Cumhurbaşkanı'nın böyle bir özelliği var. O nedenle Cumhurbaşkanlığı makamının tarafsız olması lazım. Cumhurbaşkanı kendisi ve ailesiyle, yaşam tarzıyla topluma örnek olması lazım. Cumhurbaşkanlarının kibirli olmaması lazım. Kibirden uzak durması lazım. Alçak gönüllü olması lazım. Halkın arasında olması lazım. Yeri geldiği zaman sade vatandaşlarla oturup konuşmasını bilmesi lazım. Cumhurbaşkanı böyle olması lazım.